Abi Can abi nasılsın? Ben Ramzan. Abi Ramzan, Ramzan. Yani yani Ramzan'dır, yani nüfustan Ramazan yazıyor. Abi canım kurban ol valla sizin bitişikte de Bingöllü Hasan oğlu var. Sen telefona çağırırsan abi. Gürültü burada da gürültü olabilir, bekliyorum abi. Zaten abi sizin bitişikte Bingöllü Hasan oğlu var, onu telefona çağırırsan. Şimdi bir dakika ben sana bu telefon numara kaç? Sıfır beş ha sıfır beş üç ar ha arkada iki var, önüne beş koymuş, beş dördü var, beş var, iki tane de dört koymuş.
Benim telefon numaram mı? otuz üç iki. E doğrudur.
E tamam abi, zaten bu telefon dedi sen İstanbul'a gelsen telefon çeksen Can abi beni seni Ümüm Garajı terminal alır, onu get, şey, şeyini şey ettirir dedi abi. Xeyrine Allah rızası için. Allah rızası için bir ona söylesen desen ki Ramzan dayın gelmiş sana gelsin olsun, ben çökelik getirdim, peynir getirdim.
Ramzan dayı nereden getirdin kurban sana? Kim verdi numarayı benim?
Mü, müşte müş müş. Ha,
Mış kimdir? Mış tanımıyorum mış bilgilerini.
la van van var, müş var, Hakkari, Şırnak. Yani otlu pe, otlu peynir getirdim, sana da vereceğim, biraz da sana vereceğim. Sen onu telefona çağırsan desen ki akşam olmuş gelse Ümüm Garajı bekliyorum.
Kur, kurban bir şey söyleyeceğim. Ben bir şeyi baştan anlayayım sana. Şimdi an, peynir getirdin tamam.
Ya Allah rızası.
Sen neredesin şimdi? Yerin nerede?
Ben şimdi valla dur hele kardeş, burası nerede? E, e, Esen diyor, Esen Ümüm Garajı. Allah rızası için.
Esenler otogarda.
Ha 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 şimdi orada bir yardımcı olsan baban xeyri olsan canım benim gözüne öpmüşüm.
Allah Allah.
Allah rızası için akşam oldu karı. Şimdi çocuk yanımdadır. Bizim karı gelmiş.
Savaş gelsene. E şimdi sen ne, benim adresi nereden bulacaksın sen ya?
Asıl. Bunu, bunu Hasan dedi bak sıfır, beş, üç, iki yanda koymuş, beş arkadadır, ögünde beştir. Bir de sonunda dört tane dört var olmuş.
Evet, e, tamam benim numaram da nereden şimdi nasıl buluşacağız?
E,
Sen burayı nasıl bulacaksın?
sizin bak sizin dükkanı bitişiktedir. Bingöllü Hasan'ı oğludur. Onu da adı Ramzan değil, sen dahi sen telefona çağırıyor. Yani sen zahmet etme yani ha. Sen gelme Ümüm Karaca.
Alo.
Alo?
Alo.
Dayı neredesiniz siz? Şu anda ben, ben yardımcı olayım size.
Biz ama biz ya size, sen yardımcı olma. Sen sizden bitişikte Bingöl'ü Hasan onu telefona çağır. Gelsin bizi garajda alsın. Ya can sen ki biz biz utakardayız.
Garajdan alsın. Siz şu anda garajda mısınız? Otogarda mısınız?
Sen şimdi sen kimsin?
Ben ee, Can'ın arkadaşıyım. Şu anda bir yere girdi.
E al
Acilen birisi geldi. Müsait değil.
Tilavata mı gitmiş?
Ee, siz şu anda otogardasınız.
Ya dedi sen Can abiye numara çevirsen Can sana yardımcı olur ya. Şimdi o da telefonu sana verdi kaçtı herhalde ya. Böyle yapmayın Allah rızası için ya.
Yok yok ben yanındayım. Şu anda bir tane müşterisi geldi de şey yapamadı, konuşamadı.
E ben sen bak hele sen, ad, senin adın ne?
Ee, Savaş.
Savaş kurban olam senin adına seni verene kurban. Ben sizi sonra arayayım. Siz müşteri gönderin oldum canım.
Tamam tamam dayı. Siz otogardasınız öyle mi?
Öpüyorum.
Tamam.
Otogardayız. Ben size peynir getireceğim. Dayım gözünü yemiş, lellegini yemiş. Canım benim haydi.
Tamam.
Tamam.